Merhabalar, BobCAD V33 eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda 2D oluştur komutlarını kullanarak bir iki boyutlu tasarım örneği yapacağız. Örneğime, çizimime başlarken dikdörtgen kütük komutunu seçiyorum ve burada ölçülendirmeler kısmında uzunluğum ve genişliğim yer alıyor. Burada uzunluğum ve genişliğime 50 mm diyorum. Daha sonra köşelerime pah kırmak istiyorum. Pah ölçümün 3 mm olmasını istiyorum. İşlemimi onaylamadan önce benim dikdörtgenimin tam çizim alanımda, çizim ekranımda merkezde, orijinde olmasını istiyorum. O yüzden merkezi seçtim ayar kısmından. İşlemimi onayladım. Şöyle yakınlaştığım zaman görebilirsiniz. Daha sonra tekrar dikdörtgen kütük komutunun içine girdim ve burada şu anda uzunluk ve genişliğimi değiştireceğim. Uzunluğum 30 mm, genişliğim ise 15 mm olduğunda ve buradaki dikdörtgenimi ben bu az önce çizmiş olduğum dikdörtgenimin alt kenarının tam ortasına atıyorum arkadaşlar. Bunda da radüs vereceğim. 3 mm'lik radüslerle dikdörtgenimi atamış oldum. Daha sonra yay komutuna giriyorum. Yay merkezi ile bir yay oluşturmak istiyorum. Radüsüm 15 mm deneyeceğim. Büyük geldi. Radüsüme 10 mm diyorum. Bir tane bu kenarın tam şu noktasına işlemi onayladım ve iptal dedim. Daha sonra bu dairemi, yani bu yayımı tam bu bölgeye atamak istiyorum. Bunun için unsurlar bölümünden aynala komutuna geldim. Dairemi seçtim. Parametrelerden düzlemim YZ düzleminde aynalama işlemi yapacağım ve aynı şekilde aynı mesafede bu şekilde kopyala seçeneğine tıklayarak da aynalama işlemini gerçekleştirdim. Daha sonra buradaki unsurlarımı hızlı buda komutuyla budamadan önce şu orta kısma bir küçük daireler atayacağım. Radüsüne 3 mm diyorum. Burada merkezini bunun X'te 20 mm sağ tarafta, Y'de de 5 mm yukarıda olmasını istiyorum. Burada işlemi onayladım. Daha sonra bunu eksi ifadeleriyle beraber aynı şekilde tam karşı tarafa bir yay atıyorum arkadaşlar. Sonrasında şuraya bir tane tam orijine şu şekilde 10 milimetrelik radüsünü verdiğimde işlemi onayladım. Şimdi tarama işlemlerimi yapacağım. Hızlı budama işlem komutuyla beraber buradaki içerideki unsurlarımı şu şekilde buduyorum. Daha sonra buradaki yayımın şu dış tarafında kalan unsurlarımı buduyorum. Üst tarafta elde ettiğim formum bu. Şimdi buradaki yayımı şurada bir tane daha yay oluşturarak birleştirme işlemi yapacağım. Bir tane küçük yay istiyorum. 5 milimetrelik. Hatta daha küçük olsun. 3 milimetre dedim. Ve geldim bu noktaya. Şu şekilde bıraktım arkadaşlar. 22 mm y ekseninde eksi 22 mm'lik bir konum aldı. İşlemi onayladım. Şimdi bu yayla bu yayı birleştirmek için çizgi komutunun içinde bulunan çizgiye tanjant komutunu kullanıyorum. Yani iki yay arasında teğet çizgiler atamak için bu şekilde bu komutu kullandım. Sonra bu iki yayımın arasında kalan fazlalıkları da hızlı buda komutuyla şu şekilde alıyorum. Daha sonra şöyle yakınlaşayım, bakayım fazlalık var mı? Çünkü bazen bu şekilde fazlalıklar olabiliyor. Bunları tekrardan ince detaylar olduğu için yakınlaşıp budama işlemi yapıyoruz. Şöyle geri alıyorum. Anladığım kadarıyla fazlalık yok gibi görünüyor. Evet, işlemimi onayladım. Sonra şu şekilde dik bakalım. Şu kenarlara da radius verdiğim zaman çizimimi onaylamış olacağım. 2 milimetrelik ve köşe ile radius atayacağım. Evet, bu şekilde iki boyutlu çizimimi tamamlamış oldum. Bu videomuzda sizlerle beraber 2D oluştur unsurlarından bazı komutları kullanarak bir iki boyutlu tasarım yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.